Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Adam bana bir trade attı. Ben adam kendi bir tane benim bir vampir petim vardı. Onu verdim. Karşı o da bana daha bir, bir yüz milyon daha düşük bir pet verdi onun. Sonra ben buna bir büyü bastım. Yüzde yüz strength çıktı arkadaşlar. Strength beş çıktı. Artık bu da bunu kadar vuruyor. Tabi teamwork olduğu için bu daha fazla vuruyordur tabi. Çok güzel özellik çıktı. Sonra buna ama Chestbreaker üç var. Bunda teamwork bastım buna. Bu zaten teamwork'lüydü. Burada bir tane de Grim Reaper'ım var. Evet, tam bitsin. Heh, gönderdi bakalım. Trade deneyelim. Hmm. No. Almıyorum. Hayır, ben Dark Matter'larım gelince şunu zaten basacağım ben gökkuşağına. Umarım olur. Olmazsa üzülürüm. Olursa zaten var ya. Tabii en güçlü petim olur, böyle on beş falan vurur bu en az. yirmi milyon falan vurur bu. Süper bir şey oğlum bu ya. Adam bana bunu neden verdi anlamadım. Ben ona işte iki milyon verdim bir tane. Bir tane de bir buçukluk verdim. Her türlü ben karlıyım. Ya da o karlı. Bunun değil. Her türlü bu daha iyi. Benim pek zararım yok şu an. Strength beşi de aldım abi. Perfect şansımdan. Şu an ne yapacaktık? Ee, ben evet Grim Reaper'ı gökkuşağına e, önce Golden yapacağım. Çünkü ol, olmayacak zaten. İhtimal bile vermiyorum. İhtimal vermiyorum bile yani. Ama dur. İlk önce bir, bir görmek isterim ya. Şöyle de. Aga be. İlk Grim Reaper'ım ve son da olabilir bu. İlk ve son. Ah. Ah, Teddy Bear. Teddy agam. Teddy. altmış sekundda vardın sen. Neyse. Umarım olur. Oğlum ne olur olsun, ne olur olsun, ne olur olsun. Ee, pet eridi direkt ya resmen. Resmen pet eridi şu an gözümün önünde. Aga be. Tüh. Hadi şu petin gücünü deneyelim. Yani bakalım yeni gücümüz daha mı iyi? Bir trilyonluk sandığa gideceğim. En iyi öyle anlaşılır. Te, tabi boşsa. Cadılar Bayramı varken hep doluydu ki. Kaç tane server geziyordum boş mu diye ararken. Çünkü şeker kazmam, kaz, kazanmam gerekiyordu. Ah şimdi şeker şey olsa var ya. Bir daha gelse. Umarım yılbaşında da böyle bir şey gelir. Ha doğru, petlerim şey yaptım.
Ben bu yollara kazıya kazıya geldim desem yanlış olmaz ya. Şu kazıya kazıya geldim. Adam bana otuz altı milyonluk pet verdi bir tane bedava. Ben de çok güçsüz olduğumu gördü. Ben de bir kötü petlerimi verdim ona, bir K'lık. Adam bana onu verdi. Sonra Cadılar Bayramı vardı, bir geliştim. Abo. üç günde var ya, aldım hemen zaten vampir petleri. Sonra başladım yapmaya. Her gün. Göremiyorum şöyle canını, şöyle bakayım. Güzel ya, daha iyiyim. Teamwork'ü tam işini bilmiyorum yani, ne kadar hasarını arttırıyor ama bilmiyorum tam. Ama iyi bir şey olduğunu biliyorum yani. Teamwork şu an anlayabilsem. Pet'in daha çok hasar verir diğer petlerle. Bu pet işte diğer petler daha çok hasar verir gibi bir şey diyor ama. Anlamadım ki şu diğer petlerin yüzde on şeyle gücüne, gücüyle mi falan bir şeyler mi yapıyor anlamıyorum. Neyse ama iyi bir şey orası kesin. Baksana triple damage vermiş gibi kırılıyor ya, bir trilyonluk bile. Oyuna başladığında bu adamlar bunu nasıl kırıyor diye şoka düşmüştüm ya. Oha bir trilyon mu diye şoka girmiştim. Şimdi e, bin beş bin trilyonlar var. <sighs> Güzel ya, sanırım artık daha hızlı kasabilirim. Büyü basarken birazcık elmas gitti ama olsun. İki kere bastım sanırım buna. Ya bir kere bastım ya iki kez bastım, yok. Bir kere bastım direkt zaten Strength beşi verdi. Bana Strength bir ver-, verdi. Sonra ben buna bir daha bastım, Teamwork verdi. Çok şanslıyım sanırım ben ya. Çok şanslıyım. Strength beş süper bir şey ya. yüzde yüz daha fazla. Keşke bu buna gelse. Uf. Açı Teamwork daha iyi bilmiyorum da. Buna da Teamwork var yani. Bayağı iyi bir pet. İki büyü birden çıktı. Ve Charm sanırım bonus çıkma olasılığını arttırmış sandıktan falan. Ayrıca bu petim zaten buna yüzde yüz elli daha fazla vuruyor. Yani bundan daha fazla, bundan da fazla vuruyor. yüzde yüz elli nedir be? Yani on bir milyon falan vuruyor. Hatta daha da fazla o şu an. Tamam, trade'e gelin bakalım. Of, Golf Horse var. Tabii ki bunları vermem de. O pete karşılık anca ben sana bunu veririm. Teamwork var diye o kalan şeyde. Hatta pet zaten her türlü daha güçlü. Reddettin. Ben verirdim. Ben verirdim. Ya da vermezdim, emin değilim.
Ya alırdım. Sonra Golden'a basardım. Belki şey olurdu böyle. altmış beş milyon yapardım belki gökkuşağı da olursa falan da yok, zor. Baksana üç milyonluk petten altmış altı milyonluk pet doğuyor ya. Golden yapıyorsun, gökkuşağı yapıyorsun. Dark Matter yapıyorsun. Onu yapmak beni anca beş günüm alıyor zaten. Ben genelde bir şey açtığım için altından bir milyonluk. Oradan çünkü ben Ultra Lucky'yi falan bastım hemen bana veriyordu. Vampir beti altın olarak. Ben de o şekilde yaptım zaten bunları. Neyse, bu videoyu sadece işte petlerimi göstermek için de ve büyümü. Çok şanslıyım. Ben şu an tek lazım olan şey elmas ya. O bir daha umarım öyle bir şey gelir de böyle bir milyonluğa. Geçen videoda gösterdiğim gibi. Neyse, video bu kadar olsun. Sadece e, petlerimi gösterdi, göstermek istedim. Diğer petlerim de zaten bir arınanca olacak. Sanırım. Sonra zaten şu milyonlukların, üç milyonluklarına hemen basacağım zaten şeye. Bunu da basacağım. E, umarım bak şu ikisi olur var ya, bu ikisinden biri olsun çok mutlu olacağım. Çünkü bunun olayı sonra bu oluyor. Bundan bu oluyor. Bu da bunun of direkt üç katı zaten golden bile. Bakın. Evet, aksolotumuz var burada. Bir tane legendary'm var. Bolso şeyim var. Bunlar da bir gün. Adam orada rank atladı ya. Çıkılıyor mu yukarı? Belki diğer dünyalara geçeceğim. Neyse, çıkılmıyor. Böyle videonun devamı için kanalıma videolar katmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.